Merhaba, metabolizmayı hızlandırmak için uygulanabilecek 5 beslenme önerisini şöyle sıralayabiliriz. Bunlardan ilki yeterli protein tüketimi. Bunun nedeni özellikle proteinlerin sindirim sırasında karbonhidratlardan ve yağlardan daha fazla enerji harcatması prensibine dayanıyor. Eğer her öğünde özellikle kaliteli protein kaynakları, örneğin yumurta gibi, balık gibi ya da bitkisel protein kaynaklarından örneğin mercimek gibi, nohut gibi kaynaklar tüketilmesi özellikle metabolizmayı hızlandırmak için önemli. Diğer seçeneğimiz yeterli su içmek. Çünkü eğer yeterli su içmezsek özellikle metabolizmada bazı yavaşlama reaksiyonları görüyoruz. Özellikle soğuk su içmek geçici olarak aslında vücutta bir miktarda olsa metabolizmayı hızlandırıcı etki gösterebilir. O yüzden de günde en az 8-10 bardak, tercihen de biraz böyle ılıktan biraz daha soğuğa doğru sıcaklığı olan bir su içmek faydalı olabilir. Üçüncü seçeneğimiz baharatlar olabilir. Çünkü baharatlar, özellikle acı özelliği olan baharatlar, kapsaisin adı verdiğimiz bazı maddeler içeriyorlar ve eğer siz yemeklere pul biber gibi, işte zerdeçal gibi, zencefil gibi baharatlar eklerseniz bu molekülden faydalandığınız için metabolizmanızda bir miktar yine artış söz konusu olabilir. Dördüncü seçeneğimiz kafeinli içecekler olabilir. Özellikle tabii burada akla kahve geliyor. Ama tabii ki burada kahveyi nasıl içtiğiniz önemli. Çünkü kahveyi aslında sade içmek, içine krema ya da şeker eklememiş olmak burada önemli bir özellik olarak karşımıza çıkıyor. Günde 1-2 fincan sade kahve, özellikle de filtre kahve içebilirsiniz. Ya da diğer bir tercih de aslında yine kafein açısından zengin olan yeşil çay olabilir. Yeşil çayı da günde 1-2 fincan tüketebilirsiniz. Beşinci seçeneğimiz de tabii ki ara öğünleri azaltmak olabilir. Aslında burada belki aralıklı oruçtan bahsetmek mümkün olabilir. Çünkü gün içerisinde özellikle geç saatlerde yemek yememek burada oldukça önemli. Sabahleyin böyle 9 gibi kahvaltı ediyorsak eğer, akşamleyin saat 7 gibi bütün yeme içme işlemini kesmek yine metabolizmayı hızlandırmak ve özellikle de insülin hormonunun vücut tarafından daha iyi kullanılabilmesi için önemli seçenekler olabilir.